Çek abi.
Bir dakika.
Yani bir trafik kazası olsa en azından başka tarafları ezik olurdu veya diğer yaralanmalar olurdu. Simetrik bir biçimde iki bacağının kesilmesi bizi gerçekten endişeye soktu. Yani Osmaniye'deki hayvanseverleri de endişeye soktu.
Oğlum. Buradan yemek
Şöyle
aynı yerde kaldığında çürür.
Miyavlayarak e, acısını bizlere duyurmaya çalışan kedi yeni ortez sistemine kavuşunca e, acısı dindi, acısına merhem olduk. Bu da bizi sevindirdi.
Çünkü ister istemez o yara acıyor. Yara.
İşkence yapılarak ön ayakları kesilmiş e, kediyi bana ulaştırdılar. Aldım, e, en yakın veterineri aradım. Hemen ilk müdahalesini yaptık. Dikişlerini attık. Tam bir vahşetti. Kol kökünden kesilmişti. Bundan sonraki süreçte inşallah işkence yapanlar, hayvanlara eziyet edenler Türk Ceza Kanunları kapsamında cezalandırılacaklar.
Ortezine oturtturunca uykuya daldı.
Evet.
Acısını dindirdik.
Ha, evet. Eskişehir'den e, bununla ilgili protez e, bir bacak ayak anlamına gelen e, tekerlekli bir sistem, protez tekerlek getir, ortez getirttireceğiz teknik tabiriyle.
Ortez.
Ortez e, operasyonuna takılacak. Kedimiz yaşamına bundan sonra ortezle devam edebilecek halde olacak.
Ameliyat üç yaptı.
Tabii her canlıdan sorumluyuz yerel yönetim olarak, bu şehirde nefes alan her canlıdan sorumluyuz. Bu bağlamda da bu kedimizin yaşamına sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için elimizden gelen tüm gayreti göstermeye çaba sarf edeceğiz.